Oo, hoş geldiniz. Bugün bir parkta oturuyoruz. Ve hayatın ne kadar güzel olduğunu tekrar tekrar hissetmenin mutluluğunu yaşıyorum. Sizden bir şey isteyeceğim. Çok zor değil. Hepinizin hemen şu an yapabileceği bir şey. Lütfen şimdi telefonu bir yere koyun. Yani elinizden bırakın. Elinizde hiçbir şey olmaz. Şöyle bir kavuşturun ellerinizi ve kendinize bir sorun. Ben ne yapıyorum? Evet, gerçekten kendinize bu soruyu sorun. Ben ne yapıyorum diye. Bir belirsizlikle karşılaşıyorsanız bu sizin o ana kadar farkında olmadan yaşadığınız anlamına geliyor. Ya da az farkındalıkla. Ama söyleyecek bir şeyleriniz varsa ne mutlu size. Yapacak şeyleriniz de vardır. Kendi kendimizi öyle bir hale getirdik ki hayatımızın her alanı bu elimizdeki telefon oldu. Sosyal medyalar, efektler ve daha birçok şey. Yani hayatımızdan bunları çıkardığımızda sanki elimizde hiçbir şey yokmuş gibi bir hisse kapılabiliriz. Şu kamerayı biraz daha düzeltebilirim sanırım. Şimdi oldu. Çünkü telefonu olduğundan farklı bir şekilde kullanmaya başladık. Telefonu hayatı, hayatımızı kolaylaştıracak bir araç olarak değil de hayatımızı ele geçiren bir araç olarak kullanmaya başladık. Şunu parlaklığı bir ayarlayayım. Tamam, şimdi oldu. Hayatımızı ele geçiren bir araç haline geldi telefon. WhatsApp, Instagram, TikTok, Snapchat, Twitter, YouTube. Bunlardan bağımsız bir halde yaşayamayacağımızı düşünür hale geldik. Ve buna göre yaşamaya başladık.
Oysa gerçeklik bundan kat kat fazlası. Bunu hepimiz farkındayız aslında. Bir yere kadar. Ama kötü nokta şu ki buna hiçbir tepki vermiyoruz. Bunu değiştirmek için bir şeyler yapmıyoruz. Çünkü bunu hayatın doğal kanunu gibi düşünüyoruz. Sanki tüm hayatımız buna bağlıymış gibi yaşıyoruz. Bundan sebeple ben ve iki paşam buna karşı gelmeyi seçtik. Bugün birinci günümüz. TikTok, Instagram, Twitter, WhatsApp ve Snapchat ve daha adını sayamayacağım bir sürü uygulama. Hepsini sildik telefonlardan. Hepsini. Ve belirli günler belirledik. Sadece o belirli günleri önceden belirlediğimiz o günlerde buluşup o buluşana kadarki süreçte hayatımızdan çıkardığımız bu uygulamalar yerine neler yaptığımızı, nelere vakit ayırdığımızı konuşacağız. Örneğin yazı yazmak gibi ya da bir sanat dalında kendini geliştirmek yahut bir işle uğraşmak, bir şeyler üretmek, bir şeyler çizmek, bir şeyler için çabalamak. Bunları her gün not alacağız ve her buluşmada bunları konuşacağız. Sanırım çoğu kişi bu yaptığımız şeyin gereksiz bir eylem olduğunu düşünüyor. Normal. Lakin şöyle bir şey var ki biz kimse, kimsenin onayını beklemiyoruz. Bizim tek bir amacımız var. O da yaşamı iliklerimize kadar hissedebilmek. Çünkü eğer siz de bunu denerseniz fark edeceksiniz ki bir süreden sonra, bir süre sonra siz de fark edeceksiniz ki hayatımızı yöneten bu yöneten yönetebilecek hale gelen bu telefon sayesinde yaşamak dediğimiz kavramı o kadar uzaklaştırmışız ki kim kendimizden. Sadece bir kavram olarak kalmış. Ve bundan sebeple yeni şeyler yapmaktan her zaman çekinir hale gelmişiz. Bence bunu en az bir gün siz de denemelisiniz. Ama bir gün tek değil. Yarın da, ertesi günde. Çünkü meyvelerini almak için birkaç güne ihtiyacımız var. Ve ben inanıyorum ki bizimle birlikte Bu eylemi yapacak her birey yaşamak kavramını iliklerine kadar hissedecektir. Bugünkü konumuz böyle. Sadece bir bilgilendirme yapmak istedim. Hani olur ya, WhatsApp'tan, Instagram'dan, TikTok'tan, Snapchat'ten ya da başka bir yerden yazarsanız cevap vermezsek bilginiz olsun. Çünkü biz artık oralarda yokuz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Şunu unutmayın. Yaşamak aslında çok kolay.